Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Beta PUBG Mobile'dayız. Beta PUBG Mobile'da yeni güncellemeler gelmiş, bütün her şey değişmiş. Bakar mısınız arkadaşlar şu kısma falan? Sezon ödülleri falan full hepsi değişmiş. Yeni bir şey gelmiş alta. Bu vardı zaten de. Sonra bakın bu silah yerleri falan bütün hepsi değişmiş arkadaşlar. Bakar mısınız bir? Beyazlatmışlar. Sonracıma oyunda bir değişiklik var mı? Oyunda da değişiklik var arkadaşlar. Gördünüz zaten. Bu ne acaba? Çok merak ettim. Altta yine Erangel'ımız var. Erangel haritasına sanki bir güncelleme gelmiş. Girelim. Yarış oyunu. Arkadaşlar bu çok eğlenceli geçecek. Hızlıca girelim. Bu eski oyuncular bilir belki. Böyle bir tane yarış oyunu vardı PUBG'de. Takım arkadaşlarınızla gidiyordunuz. 4-5 tane araba oluyordu. Onların içinde de rakip oluyordu. Siz o rakipleri eleyerek birinci olmaya çalışıyordunuz. Şu an eğer ki o muhabbeti yapmışlarsa çok güzel olur. Çok çok güzel olur. Bakıyorum ve evet. Erangel'ın burası böyle bir değişmiş. Arkadaşlar şey Erangel'a çok benzemiyor mu burası? Bir tane PUBG Mobile Lite mı ne vardı? Ona çok benzemiyor mu? Ay, yeni bir şey gelmiş. Bu ne? Ne? Arkadaşlar yeni silahımız. Süngühü de takılı, bakar mısın altında? Süngüh de atabiliyorsun. Abi çok iyi olmuş. Arkadaşlar süngüh falan var. Çok iyi olmuş. Dediğim gibi hiç inceleme yapmadan sizin hemen buraya oturdum. Koltuğuma oturdum ve başladım. Arkadaşlar şimdi haritada bir değişiklik görüyorum. Mesela bu işaretleme yerlerini falan böyle yapmışlar. Çok iyi olmuş. Bu ne arkadaşlar? Buraya kendisi mi atlatacak yoksa? Aa, Galata Kulesi. Galata Kulesi geri geliyor. Arkadaşlar Galata Kulesi geri geliyor. Galata Kulesi geri geliyor. İnşallah Galata Kulesi'dir. Galata Kulesi geri geliyorsa var ya. O ne lan? Oha. Lan. Çocuğum indi sırtımdan. Arkadaşlar dediğim gibi Galata Kulesi geri gelecek. Bakın görüyorsunuz. Hemen Galata Kulesi'nin şekli var zaten.
Eski oyuncular bilir. Hatta üstünde Türk bayrağı falan vardı. 23 Nisan özel mine gelmişti. Türk Cumhuriyeti'nin 100. yılında gelmişti. Şu an karşımızda göremiyoruz. Neden? Acaba neden? Harita falan mı inmedi? Yo, inik. Burada neden simgesi var da kendisi yok? Şunu bir şöyle kapatalım da. Arkadaşlar normalde büyük bir ihtimalle benim oyunum bug'da. Burada Galata Kulesi'nin olması lazımdı. Galata Kulesi yok. Şurada bir tane de Kız Kulesi olması lazımdı. Kız Kulesi de yok. Büyük bir ihtimalle Galata Kulesi yoksa. Ama petim var artık. Arkadaşlar şimdi ben oyunu tamam çok iyi oynayamıyorum dermişim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey varmış oyunda. Tank, yeni bir tane tank geliyor oyuna. Yeni bir tane M1 Garand Sniper silahı geliyor. Az önce o süngühlü gösterdiğim. O geliyor, tankın herhalde görselini değiştiriyorlar. Sonracığıma arkadaşlar arabaların desenlerini değiştiriyorlar herhalde. Bildiğim kadarıyla. Ama M1 silah çok iyi bir silah büyük bir ihtimalle. Çünkü düşünsenize merminiz bitti. 4 rakip var üstünüze doğru 4 kişi rushlıyor. Süngü takıyorsun. Adamların üstüne doğru koşuyorsun. Nasıl garip bir oyuna çevirmişler ya. Markette satılıyor mu? Markette satılıyorsa kaç paraya satılıyor? Market varsa şu an açtığımda yok market. Markette satılıyorsa da arkadaşlar M24'ten iyi bir şey olamaz herhalde ya. Bot var. Şu an o silahı bulmaya çalışıyorum da silah yok herhalde arkadaşlar. Botun elindeki silah mı o? Aa bakın yanlarda bir de bir şeyler de gözüküyor öldürdükten sonra. Aa loot sandıkları yenilenmiş. Peki şu muhabbet var mı? Aa, taşıma muhabbeti yine var arkadaşlar. Böyle alıp taşıyabiliyorsunuz sandıkları. Çantamızın içi değişmiş. Bir şey daha bakacağım. Şunu yapmışlar mıdır acaba? Yok, hala yapamamışlar. Normalde arkadaşlar Kore PUBG'si falan da oynuyorum ben. Ara sıra oraya da güncelleme geliyor. Bakıyorum falan. Onlarda mesela yanma şeyi var. Detayları. Şuradan nokta gözüküyor. Galata Kulesi var gözüküyor. Ama ben de herhalde oyun bug'a girmiş. Yok.
Yeni süngü silahımız gelmiş. Arkadaşlar bir tane daha bir şey söyleyeceğim. Büyük bir ihtimalle ben şu an beta şu an tam güncel değil. Arkadaşlar şimdi şöyle bir muhabbet var. Hani eskiden PUBG Mobile'da uçak kaza yapıyor falan. Atlıyorsun, burada böyle bir şeyler oluyordu ya. İşte arkadaşlar orada uçak kaza yaparken siz bir tane enerji kapsülünün içine doğru atlıyorsunuz. Sonra şeye geliyorsunuz, Erangel'a gibi düşünün. Böyle uçak kaza yapıyor ve düşüyorsunuz. Sonra da oyuna başlatıyor zaten. Gösterelim sunum gibi. Arkadaşlar bir de benim en sevdiğim mod. Ayna modu geliyor. Ayna modu çok iyi bir mod. Firavun modu geliyor. Firavun modu çok çok iyi bir mod. Bilmeyenleriniz varsa bu arada Firavun moduyla Ramazan modu hemen hemen aynı modlarda neredeyse ama Ramazan modu daha da güzel. Bu güncellemeler ardı ardına gelir mi bilmiyorum ama bu moddan sonra Ramazan modu geliyor. Hemen Ramazan ayında gelecek. Ramazan ayına bir 10-15 gün kala gelecek. Sonra Firavun modu geliyor. Büyük bir ihtimalle ama Firavun modu daha da değişik bir şey olacak. Şu an tabii ki de ben kendim oyunu oynadığımdan dolayı diğerleri gibi yana küçük bir tane resim koyup oynamadan anlattığımdan dolayı, oynayarak anlattığımdan dolayı çok iyi bir performansa sahip değilim. Ondan dolayı da kusura bakmayın yani, millet bakıyor bunları ezberliyor falan. Ben direktman yeni mod geleceğini gördüm. Galata Kulesi'ni duydum. Açtım baktım, Galata Kulesi'ni göremedim. Ama arkadaşlar Galata Kulesi geliyor. Bu benim için çok iyi bir şey. Sonracıma Kız Kulesi de geliyor. Bu bayağı bir iyi bir şey. Çünkü Kız Kulesi'nde mesela çok iyi lootlar veriyordu. Çok iyi lootlar vardı ve Galata Kulesi'nde de işaret fişeği veriyordu. Ve işaret fişeği özel, Türklere özel bir tane şey vardı üstünde, böyle desen vardı. Ve üstünde İstanbul Köprüsü ve 100. yılla özel PUBG Mobile mı ne yazıyordu? Şu an geri getirmeleri çok hoşuma gitti. Bu arkadaşlar büyük bir ihtimalle şeyli şeyin anlaşması. Bu PUBG Mobile'ın Türkiye destekçileri var ya, Barışçı falan. Onlar sayesinde getirildi bence bunlar. Şu süngühlü silahı bulamadım ya. O süngühlü silahtan lazım. Bakın arkadaşlar hemen öldürdüğümde de bilmem bilmem bir şeyler çıkıyor.
Demek ki arkadaşlar A takımı falan var bence bu oyunda. Mesela A takımı, B takımı, C takımı falan. Buldum şu an şeylere bakıyorum, hep A takımı geliyor. Mesela A takımı A takımını öldürüyor. Arkadaşlar araba olarak da büyük bir ihtimalle şey falan da gelecek. Yeni böyle bir tane şey spor arabaları gelecek. Bentley gelebilir. Arkadaşlar şu an gösterilecek başka da bir şey yok. Bir şöyle 10 gün falan geçsin tekrardan bakmak istiyorum ama şu anlık öyle bir mod da yok. Arkadaşlar şimdi yandan da videoyu izliyorum. Çok öyle bir şey göremedim ya. Çünkü şey arkadaşlar şimdi ben normalde oyunu önceden gelip böyle analiz falan eden bir insanım. Göremedim. Arkadaşlar bir de sanki garajlar beyaz olacak. Beyaz garaj. Veya şu an oyun bug'ından dolayı mı öyle ki? Bir yandan da bir şey de bakıyorum ama. Arkadaşlar arabalarla ilgili bir şey geliyor. Bakın şimdi birazdan göstereceğim. Şu motorda. Motorda oluyorsa tabii, araba değil ama. Şimdi arkadaşlar bu gelen hem yarışçı etkinliği gibi bir şey hem de şey. Ha bakın arkadaşlar yanda zaten bir şey çıktı. Şu an mesela şu altta da bir şeyler çıktı. Hemen olayı büyütül gösterir miyim bilmiyorum, aklımda kalır mı? Bunun editlenmesi bayağı bir uzun saatler alıyor çünkü. Şurada arkadaşlar elimle göstereyim hemen. Orada arkadaşlar hemen arabanın benzininin falan olduğu yerde bir şey çıktı zaten. Az önce görmüşsünüzdür. Buggy'de de bir bakacağım. Buggy'de belki daha da iyidir. Bir de arabayla bir adamı öldürelim. Çünkü arabaya gelen bir mod ya. Allah Allah, yaprak şeyi gözüküyor. Acaba doğayı kolu falan mı? Allah Allah.
Şu araba garajlarına bir bakmak istiyorum ya. Nerede var en yakın? Şurada falan olması lazım. Arkadaşlar sonra şey var herhalde. Böyle mesela yeni araba falan gelecek ya. Bununla tabii ki de Firavun kostümü geriden gelecek. Firavun modunda. Evet arkadaşlar, dediğim işte bu. Beyaz gözüküyor. Bütün herkes de beyaz gözüküyor arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle artık garajlarımız beyaz. Ya şu an oyunun bug'ı ya da garajlar direktman beyaza çevrildi. Arkadaşlar hemen şuradan şunu alayım. Bu daha da yarışçı arabası gibi duruyor. Bunu da arkadaşlar bir deneyeceğim. Bir şöyle bot falan. Aa, bir şunu patlatalım. Ne olacağını merak ediyorum şu an. Aslında aynı şeydir ya. Ama gene bakın bu şey var. Süper zırhlı araç. Süper zırhlı araç var. Para veriyor, market neden yok acaba? Acaba market var da market gözükmüyor mu bende? Arkadaşlar göstereceğim çok da bir şey yok şu an benim de. Şu an bir tane adam ezip çıkacağım. Videomuzun sonuna yaklaşıyoruz. Galata Kulesi gelirse çok çok güzel olur. Galata Kulesi'nde çünkü çok iyi yerler var. Ekstradan işaret şey falan var. Aynen arkadaşlar, şu an market yok ama şey para var. Yani market öteki şeyde de gelecek. Adam yok ya. Arkadaşlar Galata Kulesi geldiği zaman dörtlü pusu Galata Kulesi'nde yapmamız yok mu peki bizim ekiple? İkna edebilirsen bizim ekibi. Arkadaşlar şu an Galata Kulesi gözükmedi bende de. O şu an yanalım yanalım Galata Kulesi ile Kız Kulesi'ne yanalım. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi Galata Kulesi çok iyi bir yerde, böyle çok iyi yapılmış, çok iyi dizayn edilmiş. Üstüne üstlük işaret bir şey vermesi daha da güzel bir şey. Şu an mesela Ne yapabiliriz? Köprüler değişmiş midir ki acaba? Köprülere de bir bakmak istiyorum derken köprüler alan dışı kalmış ya. Arkadaşlar şimdi şu airdrop'a gidelim. Airdrop'un dış görünüşü falan değişmiş mi diye. Klasik airdrop'muş arkadaşlar. Ama sanki birazcık daha kırmızılaşmış bu airdrop. Baksanıza arkadaşlar, oyuncak airdrop gibi duruyor. İçinden ne biliyor? İçinden gloza falan verdi de işimize yaramayacak şimdi, zaten çıkacağız birazdan. Arkadaşlar bu millet nerede? Bu insanlar nerede? Bu botlar nerede? Adam öldürmek istiyorum. Bir tane adamı ezeyim arabayla ya. Arkadaşlar eğitim alanı, eğitim sahası varsa eğitim sahasına da gireceğim bu arada bu videodan sonra. Eğitim sahasıyla da deneyeceğim bunu. Arkadaşlar adam göremedim, adam bulamadım. Yeni silahlardan da bulamadım yani. Videomuza abone olup like atın. Bunu her zaman söylüyoruz zaten. Sonra durun bakayım, başka bir şey varsa videoyu kapatmayayım. Arkadaşlar kuzgun seti geliyor. Haberiniz olsun. Yandan az önce haber geldi. Kuzgun setimiz geliyor arkadaşlar ve bu kuzgun seti hiçbir zaman gelmemişti. Çok nadirleşmişti artık gelmeye gelmeye. Sonunda geldi. Kuzgun seti çok iyi bir set bu arada. Çok beğendiğim bir set. Ama şu an çok hiçbir yerde gözükmüyor. Emoji falan çok nadirdi. Şu an o nadirliği laftan kaldırılmış. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi abone olup like atın videoma. O zaman videoyu kapatalım. Ölmedim. 40 yılın başı bir videoyu kapatsak dedik ölerek. Onu da yapamadık ya. Hemen şuradan şöyle videoyu kapatalım.